Müdür! Camdan bak camdan! Camdan bak camdan! Bu adamlar kaç gündür kapının önünde bekliyor? Kaç gündür? Kaç kilometre uzaktan geldiler? Karınları aç mı? Karınları tok mu? Sigaraları var mı? Cebinde paraları var mı? Bunları soruyor musun müdür? Sana vatandaş kilometrelerce uzaktan mal getiriyor. Senin için çalışıyor. Öğlen yemeğini çok görüyorsun, öğlen yemeğini. Bu sana yakışıyor mu? Cargill'e yakışıyor mu? Cargill'e bu yakışıyor mu arkadaşlar? Yakışıyor. Size karnınız aç diye soruyor mu? Yok. İçeriye yemeği alıyor mu? Alıyor. Ayıptır müdür. Ayıptır ayıp. Bu Cargill'e yakışmıyor. Koca koca harflerle yazıyorsun. CARGİLL diyorsun insanlara değer verir. CARGİLL diyorsun çalışanlara değer verir. CARGİLL diyorsun insanların fikrini önemser. Yaptıkların bu işte müdür. Öyle mi arkadaşlar? Öyle. Değer veriyor mu size? Hayır. Değer veriyor mu? Hayır. Yuh! Camda